Sorting algoritmalarından Quick Sort'a bakacağız. Bunda da Merge Sort'ta olduğu gibi problemimizi küçük parçalara ayırıp bölerek gideceğiz. Bunda bu mantığı pivotla sağlıyoruz. Pivot öyle bir şey olacak ki pivotun solunda bundan küçük değerler, pivotun sağında bundan büyük değerler olacak. Pivotu seçtikten sonra ben pivotu doğru yere konuşlandırmış olacağım bu işlemden sonra. Çünkü bir sıralama algoritmasında sizin e, o elemanınızın sonunda ondan küçükler, sağında daha büyükler varsa tamam, doğru yerdedir demek elemanınız. O yüzden pivotu seçtikten sonra pivotu koyduğumda, bunu saldığımda ben bir tane sıralama yapabilmiş oluyorum. Doğru yerde olduğunu garantilemiş oluyorum. İlk bir pivot seçmem lazım. Bunu çeşitli şekilde yapabilirim. İşte ortadan seçerim. En sağdakini seçerim. En soldakini seçerim. Rastgele bir şekilde seçerim. Bir sürü şekilde olabilir. Bu örnekte, bu quick sort örneğinde pivotu en sağdan seçtiğimizi düşünelim. Pivotu iki olarak seçtim. Pivotu buraya yerleştirdim. Diyelim ki iki benim pivotum. Yapacağım şey şu oluyor. Listin, sayı dizisinin en başına gidip diyorum ki senin bu elemanın ikiden büyük mü küçük mü? yedi ikiden büyük mü küçük mü? Büyükse ikinin sağına, pivotun sağına, küçükse soluna yazıyorum. yedi ikiden büyük sağına yazdım. Sonra ikinci elemana gidiyorum. Eksi iki ikiden büyük mü küçük mü? Eksi iki ikiden küçük. O zaman bunu soluna yazdım. Sonra dörde geldim. Tek tek gidiyorum. Çünkü bunu sağına soluna yazıyorum. Tek tek elene elene gidiyor buralar. dört ikiden büyük mü küçük mü? dört ikiden büyük. Onu o yüzden sağına yazdım. Bu şekilde pivot hariç listenin öbür elemanlarını böyle tarayarak n eksi bir işlem yaparak burada ben pivotun solunda ve sağında bu mantığı kurabilmiş oluyorum. Solda küçükler, sağda büyükler olacak şekilde bu mantığı kurabilmiş oluyorum. Ondan sonra e, aynısını böldüğüm sayı dizilerinde yapıyorum. Burada belli bir sayı dizisi oluştu. Ben burada yine bunu da sıralamak istiyorum. O zaman burada bir pivot seçiyorum. Pivot seçtikten sonra bunun sağında büyükler, solunda küçükler olacak olarak ayırdığım zaman eksi dört en küçüğüydü. Sağında zaten öbür elemanlar oldu. Bunlar kendi içerisinde sıralı değil. E, bu şekilde e, sağda dört, eksi dörtten büyükler olmuş oldu. Burada yine bir seçilimi yapıyor, pivot seçilimi. üç elemanlı bir şeyde pivota göre sıralama yapınca zaten o dizi, şurada baktığınız üç elemanlı dizi sıralanmış oluyor. Neden? Pivotu koydunuz. Sağında ondan büyük eleman, solunda küçük eleman oluyor. Zaten üç elemanlı bir şeydi. Bu bana sıralanmış bir şey veriyor. Şimdi buna, bu zahmete ne gerek var? Hani ne işe yarıyor bu? Hani yine e, insertion sort'tan ne farkı var kısmına geldik. Eğer <clears throat> benim buradaki pivotum güzel bölmeler yaparsa, her seferinde işte solunda sağında bu pivotun e, yukarıdaki array'in yarısı kadar şey bırakabilirse, iyi bir şekilde bölme yaratabilirse olan şey şu olacak. En başta benim array'im n elemanlıydı.
Bir pivot seçimi yaptıktan sonra ortada bu var. Pivot var. N bölü iki ve n bölü iki diye bölecek. Pivot olduğu için bir tanesinde eksi bir olacak bunların, ya bunda ya bunda. Ama biz direkt n eksi iki gibi kabul edelim. Diyelim ki en büyük bir sayı. E, buradaki bir tane pivot çıkarımı bundan pek bir şey sağlamıyor. Benim eğer pivotumu iyi seçersem bunun solunda ve sağında n bölü iki kalıyor. E, ve aynısını biz bu pivot olayını bunlar için de yapıyorduk. N bölü dört, n bölü dört kalıyor. Bu şekilde aşağıya kadar bir olana kadar gidiyorum. O zaman ben kaç defa bu bölme işlemini yapıyorum? Merge sort'ta da baktığımız gibi her seferinde yarıya düşüyorsa iki üzeri x eşittir n'den x eşittir log n kere bunu yapmış oluyorum. Her aşamada kaç tane sorgulama yapıyorum? Kaç tane işlem var? Yukarıda görmüştük. N eksi bir kere sorgulama oluyordu. N eksi bir kere bunun O n'i, yani time kompleksi O n. Hani buradaki şey önemli değildi. Önemli olan burada domine eden şeydi. Aynı şey böldükten sonra da olacak. E çünkü eleman sayısı değişmiyor şu hizaya baktığınız zaman. E bunun n bölü dördü n bölü dördü bu kendi içerisinde n bölü dört, bu kendi içerisinde n bölü dört sorgu yapacak. Eksi birler de var da. E buna baktığınızda yine topladığınızda bu kademe de O n olacak. Bu kademeden kaç tane var? Şu kademelerden log n tane var. Log n çarpı e, time kompleksi O n'den benim time kompleksim yine O n log n oluyor. Ama şansım yaver gitmeyebilir. Benim burada pivotum benim sağ ve sol tarafımı eşit sayıda bölmeyebilir. Neden zaten ben şansım yaver giderse bunu böyle iyi bölerse diyorum. Onu şimdiki örnek üzerinden görmüş oluruz. En başta n tane elemanım var. Şansım çok kötü gidiyor. Şansımın çok kötü gitmesi şu. Benim pivot olarak seçtiğim şey bu eleman dizisinin ya en büyüğü ya en küçüğü oluyor. En büyüğü ve en küçüğü olursa kendisi hariç her şey ya sağında ya solunda var olacak. Burada olduğu gibi. Bakın pivotu burada eksi dört seçmiş olduk en sağda seçerek. O yüzden eksi dördün hepsi sağında olmuş oldu. Ben yani bunu bölemedim. bire n eksi bir gibi bölmüş oldum. Burada dört eleman var. üçü buraya geldi. İyi bir bölme sağlayamadım. İyi bir bölme sağlayamazsak buradaki bunun derinliği artmış olur. Ne demek istiyorum? Ben bunu iki tane kısma bölmüş, bölmüş oldum. Bir tanesi pivot zaten bunların bir, öbürü n eksi bir olmuş oldu. Yine şansım çok kötü gitti. bire n eksi iki olarak bölmüş oldum. Yine şansım çok kötü gitti. Şurasını yine bire n eksi üç olarak bölmüş oldum. Bir pivot var. Bir de onun bu eleman sayısının bir tanesi pivota gidiyor çünkü. Öbürü de Bundan bir eksiği kadar. Bu nereye kadar gider? bir olana kadar böyle gider. Her yerde kaç nasıl time complexity vardı o değişmiyor. Çünkü pivot'un sağına soluna koymak için yaptığımız sorgulama olayı mantığı aynı. Hepsinde O n time complexity var. O n çarpı n kere oluyor bu. N'den bir eksilterek aşağıya kadar gidiyoruz. N çarpı O n her n kere O n time complexity olmuş oluyor. O n kare diye ben worst case'imi bulmuş oluyorum. Quick sort'ta worst case O n kare olmuş oldu bu yüzden. İşte o yüzden iyi bir şekilde bu pivot olursa benim time complexity'm düşüyor. Çünkü bunun derinliğini azaltıyor. Her seferinde problemin boyutu yarıya indiği için bire ulaşmam log n'de oluyor ama benim en son e, çünkü bir olması demek bunun tam eleman kalmadı. Sıralı gibi olmuş oldu. Öyle düşünün. Hiç artık çözeceğiniz problem kalmadı. E, ben burada bu bire n adımda ulaşıyorken ve her adımdaki time complexity'm aynı iken burada evet yine time complexity'm aynı ama benim oraya ulaşma adım log n tane. O yüzden n log n diye iyi bir bölme olursa ulaşabiliyorum. Genellikle quick sort'la çalışırken worst case senaryosuna çok düşmezsiniz. Neden? Çünkü çok çok şanssız olmanız lazım. Öyle bir pivot, bir de random aldığınızı düşünün. Bu sıralı falan bir list olur. Öyle bir sıkıntıya düşersiniz de. Diyelim ki random bir şekilde alıyorsunuz. Her seferinde random aldığınız şeyin sizin e, en büyüğünüz veya en küçük olma ihtimali düşecek. Kaç kere random alıyorsunuz? Bir kere denk gelir belki ama sürekli onu sorguluyorsanız bunun ihtimali düşecektir. O yüzden worst case'i quick sort'un n kare olsa da o n kare olsa da average case'i n log n olarak durabiliyor. Ve quick sort merge sort'tan daha iyi sonuçlar verebiliyor. Şimdi merge sort'un worst case'i n log n'di. Average case'i e, şeyin quick sort'un n log n. Ama şöyle bir durum var. Time complexity analizini falan konuşurken konuşmuştuk. Average case zaten benim daha çok beklediğim durum. O zaman yani ben quick sort'un e, average case'i n log n diyorsam benim gerçek hayatta beklediğim şey de n log n daha yakın olacak bir şey olacak. E peki ikisi de n log n. E, merge sort da n log n'di. Hadi diyelim ki quick sort da n log n average'da. E, peki neden quick sort bazen daha hızlı sonuçlar veriyor merge sort'tan? Katsayıdan dolayı. Hatırlıyorsanız iki n kareye de n kareye de bir bölü e, bir bölü iki n kareye de hepsine time complexity olarak o n kare demiştik. Ama bakarsanız ki bu daha hızlı çalışacak. Tamam, katsayılar önemli değil. Ben bunun davranışını, fonksiyonun davranışını inceliyorum. Ama bakar yani şeyde pratikte yarısı zamanda çalışıyorsa bu daha hızlı çalışır diyebiliriz. Aynı şey bunun için de geçerli. İkisi de n log n olsa da quicksort katsayıdan dolayı merge sort'un katsayısından daha küçük olduğundan dolayı daha hızlı iş çıkartabiliyor. Ama e, worst case'i o n kare ama ona düşmek için de çok şanssız olmamız gerekebilir.